Hmm, dondurma. Ah, orada ne var? Her şey yolunda. Ben başka bir şaheser hazırlıyorum. Aman tanrım anneciğim, beni yakma sakın. Dondurma iyi mi? Hayır, topum düştü. Şef, dondurmamı ateşle yaktın. Ha, merhaba torunum. Ben böyle çabucak buraları temizlemeye karar verdim. Hayır, dondurmam uçup gidiyor. Kardeşim, orada ne yapıyorsun? Bensiz dondurma mı yiyorsun? Oo, nasıl fren yapacağını unuttum. Hayır. Sağ kenara çekilmedin. Hayır, dondurma mahvoldu. Bunların hepsi sizin yüzünüzden. Hepiniz mutfak mücadelesine gidiyorsunuz. Pekala, herkes gitti mi? Oh, çocuklar merhaba. Mutfak mücadelesinde uzun zamandır görüşmemiştik. Peki bu sefer küçük Jace neyle başlayacak? Hadi göster. Vay canına, bunlar waffle. Havalı. Aşçılarımızın gücü kesinlikle yetecek buna. Evet. Jess için dünyanın en iyi waffle'larını yapacağım. Hamuru hazırlamanız gerekiyor. Yumurta, süt ve biraz un. Şimdi her şeyi iyice çırpıyoruz. Evet, hazır. Hamur lezzetli çıktı. Şimdi kaselere döküyoruz. Ve bir damla gıda boyasını damlatıyoruz. Gökkuşağı gofretleri yapmak istiyorum. Bu yüzden gökkuşağı her renginde bir damla ekliyoruz. Vay be, inanılmaz renkli hamur oldu. Şimdi ise bu güzel hamuru şırıngalara doldurup waffle makinesine döküyoruz. Hamuru katman katman dökmek önemlidir. Böylece gerçek bir gökkuşağı waffle elde edebiliriz. Tamamdır. Ah, orada ne varmış? Torunumu kimya ile beslemeye mi karar verdin? Renkli waffle'lar korkunç bir şey. Şimdi büyük annen birçok neslin büyüttüğü gerçek waffle'ları gösterecek. Kabakları soyuyoruz, sonra bir balta ile parçalara ayırıyoruz. Mükemmel. Şimdi her şeyi bir karıştırıcıya koyup karıştırıyoruz. Ah, mükemmel kokuyor. Harika. Başlatıyoruz.
Tamamdır, kabak püresi çıkıyor. Şimdi ise hamura kabak waffle'ları ekliyoruz. Ah işte bu tarifi büyük büyük büyük. Ah kaç kez büyük söyledim. Neyse, büyük annem verdi. Her şeyi bir waffle makinesine döküyoruz şimdi. Ve tabii ki pişiriyoruz. Muhteşem waffle'ları bekliyoruz. Zaki ne yapıyorsun? Büyük anne sana kaç kere bana Zaki dememeni söylemiştim. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Sakızdan waffle yapmak istiyorum. Şeritleri çoktan kestim ve waffle makinesine koydum. Bu hamurunuzla hiç arkadaş olamıyorum. Ah, gerek olan tek şey pişirmek ama şef ne yapıyor? Gökkuşağı waffle'larım hazır. Vay canına, ne kadar güzel olmuş. Waffle'larımın kesinlikle dondurması eksik. Tatlı dondurma olmadan nasıl waffle'lar servis edebilir ki? Waffle'ın üzerine birkaç top koyup ikincisiyle kapatıyoruz. Şimdi ise biraz krema ekleyelim. Çok iyi. Ah, bu ne koku böyle? Zak, sen de bir şeyler yanıyor. Ne? Aa, ben de mi? Gerçekten de öyleymiş. Aa, kahretsin. Sakızlı waffle'larım yandı. Ama onu buradan nasıl çıkaracağım? Aman tanrım, onu bir kürekle deneyeceğim. Hadi ama yapışkan ve iğrenç hale geldi. Ve bundan nasıl bir waffle yapabilirim? Ama hiç benzemiyor. Of. Şef ne yapıyor orada? Tamamdır. Kremayla işim bitti. Oreo gibi bir şey çıktı. Nasıl olmuş? Aa, biliyorum, ben de böyle bir şey yapabilirim. Şimdi çikolatayı eriteceğim. Aa, çok iyi. Şimdi ise mükemmel bir şey yapacağız. Ha, çok iyi. Baksanıza, anladınız mı? Büyük anne, waffle'ımı nasıl buldun? Oh Zak, bu hiç de iyi değil. Neyse, sana gerçek waffle göstereyim ki anlayasın. Böyle alıyorsun. Gördün mü? Sonra mükemmel reçelimi açıyorum. Ev yapımı bu arada. Ve böyle üzerine döküyorum. Ah, inanılmaz olmuş. Tamamdır. Hazır. Deneyebilirsin. Her şey hazır mı? O zaman küçük Jess'in tadımına gidiyoruz. Hmm, tüm bu waffle'lar eğlenceli görünüyor. Bununla başlayacağım. <laughs> En sıra dışı. Aa, ama mega tuhaf görünüyor. Bu ne böyle, yapışmış mı? Onu tatmak istemiyorum. Sırada ne var? Vay canına, bu waffle çok güzel görünüyor. Aa, mükemmel kokusu var ve çilekli reçel de var. Aa, ama burada ne var böyle?
Hmm, fena değilmiş. Vay canına, bu waffle'dan yapılmış bir Oreo mu? Vay be, bu delicesine lezzetli. Tabii ki kazanan kesinlikle Oreo waffle. <laughs> Yaşasın, zafer benimdir. Şimdi küçük Jess yeni bir yemek gösterecek. Sırada ne var? Vay canına, bu jöle mi? Eğlenceliymiş. Burada herkes jöleyi yapmayı biliyor mu, değil mi Zak? Hadi bakalım. Şimdi asıl önemli olan tat seçiminizle ilgili bir hata yapmamaktır. Muzlu jöle bebek Jess için mükemmel olacaktır. Hadi deneyelim. Her şeyi böyle kaselere dağıtıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Ah, bu güzel renklere baksanıza. Şimdi ise jöleyi bir damlalık içinde topluyoruz. Ve bir damla kalıba damlatıyoruz. Bir katman ve sonra diğer katman. Her rengi ekliyoruz. Asıl önemli olan katmanların karışmamasıdır. Şimdi ise bir blendere ihtiyacım olacak. Bir şişe süt, tam isabet, biraz jelatin ve şekere ihtiyacımız olacak. Harika. Karıştırıyoruz. Hazır. Her şekle biraz jöleyi döküyoruz. Ah evet, ben o kadar dahiyim ki kendimi kıskanıyorum. Hazır her şey. Çok iyi ve şimdi donduruyorum çabucak özel spreyimle. Ah büyük anne, ne oldu sana? Ah, bende mi ne oldu? Neyse, senin kimyanın yüzünden boğuluyorum. Neyse, şimdi ben güzel bir karpuzu keseceğim. Taze karpuz. Azak karpuz ister misin? Al bakalım torunum, ye. Afiyet olsun. Yaşasın. Böyle bir iş için hep kaşığım hazırdır. Ha, ne kadar lezzetli. Teşekkürler büyük anne. Ah, teşekkür etme canım, afiyet olsun. Benim de karpuzun diğer yarısı var. Onu temizlemeliyim ama biraz uykum geldi. Neyse, biraz yoruldum. Oh, karpuz çok lezzetli. Oh, hepsi bu mu? Bitti mi? Of ya. Büyük anne, diğer yarısını da ver. Oh, büyük anne görmeyene kadar onu alabilirim. Ha, bir fikrim var. Tabii ya. Bir karpuzu topla değiştireceğim. Evet, mükemmel. Oh, bunu yapabilirim, yiyebilirim. Nefis.
Aa, bu ne? Uyuya mı kaldım ben? Saat kaç? Ah, bu da ne böyle, benim karpuzuma benzemiyor. Neyse, devam edelim. Ay aman tanrım. Ne oldu peki? Zaki, karpuzumu sen mi çaldın? Ah seni sinsi çocuk, böyle yapamazsın. Ah, ne? Hepsini yedin mi? Of ya, neyse. Buna ihtiyacım var zaten. Şimdi buraya karpuz jölesi, şeker ve su döküyorum. Geriye sadece biraz karıştırmak kaldı. Ah, mükemmel karpuz rengi çıkıyor. Ah, biraz zorlaştı işler. Ah, görüyor musunuz? Sertleşiyor jöle. Hazır. Şimdi ise bunu içine koymalıyız. Yaban mersinine bayılırım. Harika. Birer birer ekledik. Şimdi ise buzdolabına koyuyoruz. Daha çabuk donması için daha soğuk hale getirmeliyiz. Tamamdır, bekliyoruz. Hop, sanırım bitti. Alabiliriz. Şimdi parçalara ayıracağız ve nasıl çıktığını öğreneceğiz. Vay be, muhteşem karpuz olmuş. Baksanıza. Büyük anne harika olmuş. Başım boş ama karnım karpuzla dolu. Pekala Zak, hazır ol. Bir şeyler pişirmen gerekiyor. Evet, jöle yapmayı bilmiyorsun. Ama aslında bir doğaçlama yapabilirsin. Yani biraz çilek şurubu, biraz milkshake aldık ve fazla süt. Biraz kola, mentos. Kola ve mentos. Anneciğim, vay canına. Oo, bu çok eğlenceliydi. Hey şef, bu jöleye benziyor mu? Ah Zak, keşke küçük kız senin pişirmenden hastalanmasa. Jölem hazır zaten. Siz nasılsınız? Bunlar benim özel jelibon gözlerim. Harika. Yani herkes hazırsa o zaman yemeklerinizi bebeğe sunalım. Vay canına, ne kadar çok farklı jöle var. Bu da neyin nesi böyle? Zak, hiç uğraşmamışsın. Neyse, denemeyeceğim, korkuyorum. Ama bu ilginç görünüyor. <laughs> Bunlar jelibon gözler mi? Havalı. Okula gidip öğretmenimi bununla kandırmalıyım. Hmm, burada ne var? Vay canına. Bu bir jöle karpuzdur. Ben böyle bir şey hiç denememiştim. Şimdi bunu düzelteceğiz. Ha, bu çok lezzetli. Ah, evet. Büyük anne, sen kazandın.
Ne? Oh aman tanrım, oley, ben kazandım. Herkes sevinsin. Küçük Reis neredeyse her şeyi çizdi. Ne istiyorsun bu kez? Vay canına, limonata istiyorsun. Ne kadar tatlı. Şimdi her şeyi hazırlayacağız.
Evet, ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bardağa Jess'in en sevdiği gazozunu dökeceğim. Ah, bu bardak çok küçük. Biraz daha büyük bir şey almalıyız. Harika, mükemmel. Balık üzgünüm. Mutfak mücadelesinde kazanmak zorundayım. Bu yüzden senin evini değiştireceğim. Tamamdır, bunu alacağım. Ama bu suya ihtiyacım yok. Ve şimdi ise daha güzel bir şey yapacağız. Gazozu onun içine dökeceğiz. Ha, çok iyi. Ve şimdi ise biraz jelibon. Ah, nefis. Tamamdır, tam içine. Ve tabii ki biraz dondurma. Oh, ama çok soğuk, elim dondu. Aslında filmlerde böyle bardaklara sıvı çikolatayla süslediklerini gördüm. Nedenini bilmiyorum ama daha lezzetli olabilir. Tamam, ben de yapacağım öyle. Süsledik ve biraz daha jelibon solucan ekleyelim. Ay, harika. Biraz rengarenk pasta süsü. Ve işte harika kokteyl hazır. Tabii ki pipet de ekliyoruz ve servis edebiliriz. Aa, gördünüz mü ne yaptım? Ay Zak, keşke görmeseydim. Şimdi serinletici limonata için klasik tarifi göstereceğim. Böyle torbaya birkaç salatalık koyduk ve her şeyi oklavayla ezdik. Oh, harika. Salatalıkları püre haline getirmek önemlidir. Şimdi ise bu yeşil her şeyi bardağa döküyoruz. Sadece biraz salatalıkla süsleyelim. Hay hazır. Bu portakallar nerede ya? Ah işte burada. Onlara ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi bana biraz buz lazım. Ah Elbrus'un tam tepesinden. Ah evet. Ah, seyahat etmek çok fazla çaba istiyor. Ama en taze ürünlere ihtiyacım var. Amazon ormanlarından tropikal meyve suyu yapıyoruz. Hadi bunu yapalım. Bardağın içine dökelim. Tamam, biraz kivi aldık. Mükemmel. Şimdi bardağı dolduruyoruz. Bu arada mükemmel portakala ihtiyacım var. Çok güzel kestik ve suyunu sıkıyoruz. İşte böyle.
Hazır. İçeceği döküyoruz. Pipetleri yerleştiriyoruz ve servis edebiliriz. Harika. Gidip bakalım Jess ne söyleyecek.
Vay canına, tüm kokteyller ne kadar eğlenceli. Aa, asıl da bu. Bu aslında biraz tuhaf görünüyor. Hadi deneyelim. Ee, bu ne? Salatalık mı? İğrenç bir şey. Aa, İstemiyorum.
Burada ne var böyle? Eğlenceli görünüyor.
Wow.
Hmm, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz bir şey. Ve bu ne böyle? Çok garip. Bu kocaman bir bardak ama ben küçücük bir kızım. Tamam, tadına bakalım. Aa, abicim. Sen çok uğraşmışsın. Bu inanılmaz. Zak, sen kazandın.
Ben mi kazandım? Sonunda. Buna inanabilmiyorum. Olamaz.
Videoyu sevdiniz mi çocuklar? O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmek tuşuna basın ve yakında görüşürüz. Güle güle.